Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sarıgelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz modeli anlatacağım.
Kendini korunmakla ilgili bir golf sahası. Meğerse bu çok
Şu şekilde tığım yirmi bir numara. İplerimin numarası yok.
Bu çok eğlenceli olur.
Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Modelim şu şekilde. Hemen ben örneğini çıkarttım. Sizlere de anlatımını yapacağım. Ütülü değil şu an. Biraz kıvırcık durabilir. Şu şekilde gayet gösterişli dolgulu bir model. Ben hemen yapımına başlayayım.
Bu tarafa.
Şu şekilde arkadaşlar. Önce şu iplerimi şöyle kenara alayım. Ben tığ battılarımı üçer üçer yaptım. Şu şekilde. Şöyle arada yedi tane bu şekilde çimen yapıyorum. En ortada şurada bir tane çimen kalıyor. Ona böyle küçük çiçekler yaptım. Şu şekilde. yedi tane çimenim yaptım zaten.
Arayalım. Köpecik kulaklarımız
Hemen çiçeğimin tabanını oluşturalım. Hemen şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle küçük bir örümcek yaptım. Bir tane tığ battı atlıyorum. Hemen diğer yanındaki tığ battının içine şu şekilde bir, iki, üç kere de çıktım.
Şuna bakın. Hey hey, korkma sakın. Biz senden sadece
Yine tekrar bir kere doluyorum. Aynı tığ battının içine
altın golf topunu
bir, iki, üç kere de çıktım.
O meşe palamudu değil. Bir golf topu. O yenmiyor.
Yine aynı tığ battının içine iki, üç kere de çıktım.
Yiyebileceğim bir şeyleri Ve daha fazla meşe palamudu için bu ağaca gelebilirsin.
Hemen buradan yine bir kere tığıma doluyorum. Bu yan taraftaki tığ battının içine üç tane de buraya bu şekilde dolduruyorum.
Siz çok iyi bekçi köpeciklerisiniz.
iki, üç. Hemen yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan hemen oyamı biraz ters çevirdim. Şurada en sondan en sona hemen şuraya sabitledim. Buradan oyamı tekrar çeviriyorum. Şu şekilde beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş tane zincir çektim. iki kere tığıma doluyorum. Önce tekli bir, ikili,
Sonunda başarıyla tamamlandı. Çakın patiyi.
ikili, ikili şekilde çıkardım.
Ve çalışmıyorsunuz.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen şuradan araya giriyorum. Şuraya tepeye bir küçücük boşluk oluşturuyorum. Buraya beş tane sık iğne yapıyorum.
Rory ile en harika tepecik numaramızı yaparken fotoğrafımızı çekmeye hazır mısın?
iki, üç, dört, beş tane hemen kapattım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Havlayınca yerlerinize
İki kere doladım tığımı. Aynı buraya giriyorum. Önce tekli şekilde, sonra ikişer ikişer çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş tane tepesine zincir çektim. Yine şöyle araya boşluğa giriyorum. Buraya sabitliyorum. Sonra buraya kenara sık iğne ile dolduruyorum. üç, dört,
Oradan kayarken destansı bir fotoğraf çekebiliriz.
beş. Hemen bu şekilde burayı kapattım. Şu şekilde arkadaşlar ben üç tane daha yapalım. Sonra çiçeğimizin üzerine devam edelim. Şu şekilde arkadaşlar ben beş tane hemen dallarımı oluşturdum. En son şurada kapattıktan sonra şuraya ipimi sabitliyorum. İkili şekilde alırsanız daha hoş durur. Şu şekilde. Hemen yine kısa küçük bir örümcek yapıyorum.
Talimatları da orada olmalı.
Şuradan bir tane tığ battı atlayıp Hemen yanındakinin içine örümceğimi sabitledim. Şöyle şu şekilde zeminimizi oluşturduk. Hemen şöyle bir tane daha çimen yapalım yan tarafa. Ondan sonra çiçeğin üstünün anlatımına devam edelim. Hemen burada örümcek yapıyorum tekrardan.
Bulduğumuzda böyle mutlu yüzler yaparız.
İki kere doluyorum. Bir boşluk. Hemen yanındaki tığ battının içine girdim. İlk birinciyi dibe sabitledim. İkişer ikişer çıkartıyorum. Şu şekilde. Bir zincir çektim. İki zincir çekiyorum. Hemen şöyle buraya tepesini bir, iki zincir çektim. Tepesine. Hemen buraya sık iğne yapıyorum.
Onun yüzü de gülsün. Bingo, gülen yüzüne ne oldu?
Şu an bu talimatları alamayacağımızı fark ettim.
Öyle mi?
Eğer onları alırsak bunu satın alacak kişinin destansı su kaydırağını kurma talimatları olmaz çünkü.
Aa buldum. Talimatlara göz atacağım. Tamamen ezberleyeceğim ki babamla anlatabileyim. Kaydırağım sayede kurar.
Hemen şuraya yanına
Kurulum için gerekli adımları ezberledim.
Harika. Hepsini hatırladığından emin olalım. Su kaydırağını kurmanın ilk adımı nedir?
İlk adım şu. Ee, unuttum bile.
şu şekilde bir çimen oluşturdum. Bu şekilde araya yedişer tane çimen oluşturuyorum. Sonra arada bir tane çiçek. Şurada arada
Fotoğrafını çekebilirsin.
şu şekilde küçük çiçekler oluşturuyorum. Bu bu şekilde kalsın hanımlar.
Geri döndüğümüzde bastırabiliriz.
Şu şekilde. Hemen çiçeğimin tepesinin anlatımına geçelim. Şurada hardal bir tane ipim var. Bunların numaraları yok. O yüzden numaralarını söylemedim.
Ben de öyle. Kaybolduk galiba.
Hemen ipimi tığıma sabitledim. Buradan yaptığım dalların hemen ilkinin içine şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım.
Reçel süreceğim peyniri.
Önce tekli, sonra ikili, sonra ikili çıkardım. Yine aynı şekilde önce tekli, sonra ikili, sonra ikili çıkardım.
Buranın çıkışını arıyorum.
Şu şekilde. Burada beş tane dolgu yapıyorum.
Ama Bob yok ve bu talimatları gerekiyor.
üç, dört,
Çıkışı kullansanıza. Şu işe bak.
bir, iki, üç zincir çektim. Hemen burayı Kapattım. Bir, iki zincir çekiyorum arada. Hemen
Bob işte orada. Ark, talimatları bastır lütfen.
diğer dalımın içine girdim. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere ağdırdım. Yine aynı giriyorum içine. bir, iki, üç.
Havuz partisi için sabırsızlanıyorum.
iki, üç. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen burayı kapattım. Arada bir, iki zincir. Sonra hemen karşıya geçtim. Hemen bu şekilde arkadaşlar diğerlerini dolduralım, üzerine devam edelim. Şu şekilde arkadaşlar ben hemen bunu tamamladım. Şuralara beşer tane, kenarları üç zincir çekerek ortalara da dolgu yaparak beşerli beşerli böyle tomurcuklar oluşturdum. Hemen bunları kesip hemen bu şekilde bunları oluşturdum. Şurayı da çimenler yaptım. Şöyle iki, dört, beş tane. Şunun üzerine çiçek yapacağım o yüzden. Hemen burada şu şekilde pembe ipim var. Bayağı bir koyu pembe. Vişne rengi gibi. Şu şekilde tığımı sabitledim. Şu şekilde oyam. Oyamı ters çeviriyorum arkadaşlar. Şuradan hemen ilk çiçeğimin, tomurcuğumun dibine, buraya yeşil içine sabitledim. Şu şekilde bir dakika.
Şu şekilde sabitledim. Buraya on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şuraya araya atıyorum. Şu şekilde tersten on tane, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Şuraya sabitledim. Hemen diğer tomurcuklarımızın tepesine de çekelim. Şu şekilde hepsinin tepesine onar tane zincir çekerek şöyle etraflarına yuvarlak yuvarlak oluşturdum. Şurada hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki çimenin dalımın üzerine hemen sabitledim. Oyamı çeviriyorum. Oyamı yönetine çevirdim. Şu şekilde. Hemen şuraya burada çektiğim üç zincirin üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç tane. Şu şekilde. Sonra hemen burada karşıda buralara bu şekilde halkalar oluşturdum. Bunların üzerine hemen karşıya geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buraya bir tane pipirik oluşturuyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde bir pipirik oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine bir tane daha pipirik oluşturdum. Şuraya üç tane şu şekilde pipirik oluşturdum. Buraya dört tane sık iğne yapıyorum. dört. Şu şekilde hemen şu şekilde şunu da şu şekilde alalım. Karşıya geçiyorum. Hemen bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum.
Neredeler acaba?
Buraya bir pipirik oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle bir pipirik oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine üç tane şu şekilde şuraya pipirik oluşturuyorum. Sonra yanına dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle şunu çıkartalım. Şu şekilde. Şu şekilde oluşturdum. Şunların üzerinde ben tamamlayalım. Sonra bitirelim. Şu şekilde arkadaşlar ben hepsini tamamladım. Şöyle son bitimini de yapalım. Bir sık iğne daha yaptım. Şuradan en sona bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şuradan şu şekilde buraya sabitledim. Şu şekilde arkadaşlar çiçeğimiz oluştu. Gayet çok şık oldu bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar ben çiçeğimin şuralarını ipli kalan ipleri de yaktım. Şu şekilde çiçeğim oluştu. Gayet şık oldu. Ben şöyle aralara renk olsun diye, renk katsın diye küçük çiçekler yaptım şu şekilde. Hemen şuraya da bir tane yapalım. Sarı ipimle. Bir sarı yaptım, bir pembe. Şu şekilde üç tane boşluk. Şöyle göstereyim. üç tane boş bıraktım. Şurada dördüncünün içine, tepesine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı buraya battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı buraya battım. iki, üç, dört, beş zincir battım. İpimi kesiyorum. Şu şekilde şöyle üçer üçer şöyle çiçekler yaptım. Dilerseniz yapmayabilirsiniz de, yapabilirsiniz de, beğendiyseniz. Şöyle şu şekilde örneğimi sizlere göstereyim. Şöyle arada çiçekler. Şu şekilde şurada da küçük bir sarı çiçeğim var. Örneğim bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.